Merhaba arkadaşlar, ben TurkishGamers Efekan. Bugün sizlere ilkinin güzel tutması üzerine gelen ikinci koleksiyon videomu tanıtacağım. Ee, her şeyden önce söyleyeyim. Ee, Yu-Gi-Oh! Legendary Dex'ten çıkan hiçbir kartı koymadım arkadaşlar. Çünkü hiçbirini takas etmeyi düşünmüyorum ve sevdiğim kartlar, yani Yu-Gi-Oh! Legendary Dex'ten çıkan her şey de var bende fakat dosyada yok, bunu da bilin. Ee, evet. İlk sayfayla başlayalım. Ee, Legend Knight Tomaius, Orichalcos, Amulet Dragon. Amulet Dragon'ın bir ara değeri düşmüştü on yedi dolara falan. otuz altı dolara tekrar çıkmış. Bayağı kârdayım. Ee, Winged Dragon of Ra, bu da on altı dolara çıkmış. <laughs> Ee, Trishula zaten son videomda açmıştım bunu. otuz dolar. Çok şanslıydım orada. Obelisk, Blue Eyes, Red Eyes, Dark Magician. Bu arada dosyada destemdeki kartlar da yok bu sefer arkadaşlar. Geçen sefer sondaki kartlar destemdekilerdi. Bu sefer yoklar. Destem, yani buradaki hiçbir kart destemde değil. Ee, bakayım. The Grand Spellbook Tower, Plague Spider zombi miydi neydi? Bu kartı çok seviyorum arkadaşlar. İki tane var zaten. Hepsini takasla aldım. Bence çok güzel bir tanır. Hatta yani bir kart var. O bende olursa desteğe de koymayı planladığım bir kart. Karma Cut, Mind Control, Eye of the Void, Stardust Road, Temple of the Kings, Mystical Beast of Circuit, Stardust Respark, Lone Fire Blossom, Tyneneal, Princess of Camellias, Morphing Jar, Shiranui, Shiranui Shogun Saga, Yang Zing Pet, Seven Presses Sprout, The Agent of Wisdom Mercury, Master Hyperion, Fabled Grimro, D N A Surgery, Archfiend Seraph ve Gorz, The Emissary of Darkness tokeni de var arkadaşlar. İkisi birlikteler. Um, A B Super Splash, Giant G, Giant, ya o işte. Number elli altı Gold Red, Pot of Avarice, e, Tristan Knight of the Underworld, Pot of Avarice, iki tane var. Biri e, Legend Collection Joyous World, diğeri de Gold Series dört. Um, Doom Caliber Knight, Dinotherium ve evet, burada da şöyle bir şey var. Biri Gold Series dört, biri Premium Gold ikiden hatta, değil mi? Evet, Premium Gold ikiden. Ardından Five Headed Dragon. Bu promo olanı, bu Gold Series dörtten çıkanı ve bir Dark Necrofear promo zaten. Junk Giant, e, Card of Last Will ve Dynamic Dark Witch iki tane var.
Fissure, Change of Heart ve Reinforcement of the Army. Change of Heart burada değerli. E, promo olan Guardian Ethos, Ethos. E, Spirit Reaper, Orichalcos Chronos ve işte Ethos'un Sword'u. Celestial Sword Ethos. D D Warrior, Reckless Greed. Pair Psychroid, Super Heavy Samurai Trumpeter, Gagaga Bolt, Big Belly Knight, Mound of the Bound Creature, Artifact Sanctum, bu değerli. Gagaga Back, Exodus the Ultimate Forbidden Lord, Zubaba Buster. Bu kart zannedersem on dolardı. Toon World, Toon Dark Magician Girl ve Toon World, diğer Toon World aynılar. Card Trooper ve iki bin altıdan kalma hero'lar. Element Hero Blade Edge, Element Hero Sparkman, Element Hero Bruce Natrix, Element Hero Avian, Element Hero Clayman. Ardından Gimmick Puppet Humpty Dumpty, Machine Fortress, Interrupted Kaiju Slumber, X-Saber'lar ve Dodo Warrior. Um, Sea Dragons of Draconia, Lance Pro. Ya bunlar turnuva promoları işte. Ee, Message in a Bottle, Dimension Wanderer, Excel Knight, Amazon's Paladin, Galaxy Expedition, Sheen, Shadow of the Six Samurai Sheen, Amazon's Tiger, Genesis Dragon, Gagaga Magician, Gravekeeper's Spy, Gravekeeper's Soldier, Gravekeeper's Spy. Biri Legendary Collection Joyce World, diğeri Gold Premium Gold. E, Nefe Shaddoll Fusion, El Shaddoll Winda, Zephyr Divine Strike, D D D Dragon King Pendragon, Swordsman of Revealing Light, Odai Saber Dragon. Um, Gaia the First Knight, Celtic Guardian, Summon School, bu Yugi sayfası arkadaşlar. Sage Stone, bu artık hiçbir yerde bulunmuyor. Dark Magician Girl, Magic Formula, Pot of Greed, Magician of Black Chaos. Bu bende zaten olan şu değil yani Yugi's, bu Yugi's Legendary Collection'dan, Yugi's Legendary Decks'ten çıkan arkadaşlar bu. Bu bende zaten olan. Um, Card Destruction, Kuriboh, Magic Cylinder, Polimerizasyon, Black Luster Ritual, Magic Cats ve Black Luster Soldier. Winged Guardian of the Fortress, Green Gadget ve Gazelle. Silent Swordsman Level üç, Level beş ve Gold Rare Swords of Revealing Light. The Tricky Injection Fairy Lily çok seviyorum. Giant Soldier of Stone, Chain Destruction, Token, bir tane Kuriboh tokeni ve Skilled Dark Magician.
Hyper Lady bir, iki, üç, Pet Baby Dragon, Phoenix Formation, Elegant Egotist, Mother Grizzly iki tane, Salvage ve şey, şey tokenler, Lamp tokenler. Ardından Baby Dragon, hayır üstten başlayayım. İki tane Skull Dice ve bir Graceful Dice. Baby Dragon, Thousand Dragon, Time Wizard. Çok seviyorum bu üçlüyü. Flame Swordsman, Blue Flame Swordsman ve Scapegoat eskisi. Yani eskisi dediğim iki bin ikiden kalma. Swordsman of Lion Star, Giant Tornado, Gearfried Iron Knight, Panther Warrior, Shield and Sword, Rocket Warrior, Penguin Soldier ve Legendary Collection Joyous World'dan çıkan Scapegoat. Ardından Kaiba sayfası, White Dragon Ritual, Kaiser Seahorse, Paladin of White Dragon, War Rider, Blue Eyes White Dragon, Monster Reborn, Lord of the Shadow, Shadow Spell, The Fluid of Summoning Dragon, Black Wing Tamer, Trident Dragion, Scrap Dragon, Mistworm. Bu da şeye benzeyen bir kart. Adı nedir? Trishula'ya benzeyen bir kart efekt olarak. Ee, Stardust Dragon, Old Entity Hastor, Power Tool Mecha Dragon, Magical Android, Armades. Bu da X Y Z'ler. Utopia, Shark Drake, Thunderant. Bu destemde var fakat şeyi var. Ultra Rare var, bu yok. Castel, Dark Rebellion, Down Earth, Queen Dragon Djinn, Giga Brilliant ve Gimmick Puppet Humpty Dumpty. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Ee, eğer istek gelirse destemi de çekeceğim. Büyük ihtimalle gelmeyecek. Ee, büyük ihtimalle videoda arkadan havlama sesleri geldi. O, o, o konuda özür dilerim. İstediğiniz kart falan varsa yazın. Görüşürüz turnuvada falan. Bir şekilde hallederiz. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Tekrar teşekkürler.